Nuray Hocam, bu yapı denetim şirketleri bugün çürük binaların yapı denetim şirketlerinden bahsediyorum. Orada tam ne oluyor? Neden denetmiyor? Bilmediklerinden mi işi? Orada bir takım alengirli işler mi döndüğünden? Ne oluyor bu orada?
Şöyle efendim, şimdi bu iki tane kararname iptal edilince o zamanki hükümet apar topar bir gecede, hatta kimsenin daha hani bir tartışılmadan, bir meslek kuruluşlarına, mühendislere falan, işte üniversitelere falan hiç danışılmadan hakikaten bir gece yarısı şu anda yürürlükte kanunu çıkardılar. Hemen 2000 veya 2001 yılında. Bu kanun böyle şeyde, görünüşte iyi bir kanun gibi görünüyor ama aynı nokta insan altyapısı, ehliyet, hiçbir şey yok. 10 yıl, tam bilmiyorum, yanılıyor olabilir. 12 yıl tecrübesi olan adama denetçi sertifikası verdi. Adam bu konuyu bilmiyor ki. Anlatabiliyor muyum? Emekli olmuş adam, onu da verdiler.
Hocam Türkiye'de yanılmıyorsam her konuda bu sıkıntı var.
Evet.
Liyakat konusu var. Ehliyetli adam
En büyük
Ve her dönem var,
sıkıntısı var.
sorunumuz.
farkında mısınız?
Evet.
En büyük sorunumuz.
30 yıl önce de var, 40 yıl, her dönem var.
Evet, evet.
Hala da var.
Ehliyetli adam sıkıntı.
Her alanda var hocamın dediği.
Ve bu sıkıntının ortadan kaldırılmasına mani olanlar politikacılar. Bunu yapmalarının nedeni de baskı grupları. Nihayet oya geliyor, bağlanıyor. Bu baskı gruplarının bu konudaki güçlerini kırmak lazım. Bunu kırmadığın takdirde gene bir politikacı, gene bir parti gider şikayet eder. Anayasa Mahkemesi de bakar, ya işte oraya uymuyor, buraya uymuyor diye bunu tekrar kaldırır.
Bu baskıyı bir tek kamuoyu baskısıyla kaldırabilirsiniz. Kamuoyu da şu anda şu durumda, ben size söyleyeyim mi? Acı haberi vereyim ben size. Biz artık mesela depremin ilk haftası deprem programları yapıp insanlara bilimin öğretilerini, gerçeklerini anlatırken insanların çok ilgisini çekiyordu. İkinci hafta insanlar biraz sıkılmaya başladılar.
Tabii.
Üçüncü hafta artık insanlar şey diyor. Ya sizle program yaparken insan yazanlar oldu ya. Ya içimiz karardı, işte canımız sıkıldı, yeter artık falan, tamam ama anladık. Anladın da farkında mısın? Hepimiz, yani sonuç şuraya bağlanacak.
Anladığı hiçbir şey yok.
Televizyonda çok sıkılmanızın bir neticesi olacak ve o ölüm.
Evet.
Ve maalesef sizin zat halinizin tek sıkılması sizin zat halinizin tek ölümüyle de sonuçlanmıyor. Çocuğunuz, eşiniz, o evde kimle yaşıyorsanız o binada onun ölümüyle sonuçlanacak. Yani o kamuoyu baskısı da ben size söyleyeyim hocam, bu hafta oldu oldu. Önümüzdeki hafta ben Türkiye'de sokakta depremle ilgili hassasiyetin şu ankinin %50 azalacağına kalıbımı basarım buraya.
Doğru. Ben de aynı fikirdeyim. Ne yazık ki. Ne yazık ki.
Yani biz bunu şöyle ifade ediyoruz. Kamuoyunun talebi yok bu konuda.
Yok.
Evet.
Yok.
Politikacıdan bir şey talep etmiyor.
Politikacı da ondan çok memnun. Dediğiniz gibi işin unutulmasından memnun. Hatta ona katkıda bulunuyor. Unutulsun diye konuları dağıtıyor. Dediğiniz gibi bir müddet sonra unutuluyor. Yani 99'da yaşadık işte, aynı şey oldu.
Ya hocam seçim önümüzdeki ya bu sene Türkiye'de seçimler var.
Gayet iyi bir hava vardı.
Hangi parti, hangi lider bana söyler misiniz? İstanbul depremi gibi artık ulusal güvenlik meselesi haline gelmiş bir konuyla ilgili detaylı, öyle laf değil. Yani herkes diyor ki depremle koruyacağız şehirlerimizi. Öyle değil. İşte deprem mühendislerinin, yer bilimcilerin, mimarların, yani bununla ilgili bütün uzmanların içinde bulunduğu bir heyet kurup böyle bir vaatte bulunuyor. Bir tane parti yok.
Olamaz da.
Hepsi öyle bir metinler hazırlanmış depremle ilgili. Hani o da olsun orada bulunsun diye. Bunu söylüyorlar. En fazla söyleyen.
Bunun iki sebebi var. Bir, kendileri farkında değiller. İki, farkında olsalar oylarına etki yapmasından korkuyorlar. Çünkü sen diyorsun ki ben bazı adamların ekmeğine mani olacağım kardeşim. Bunu dediğin an senin oy potansiyelin düşer. O adamların çolukları, çocukları, aileleri, dostları, tanıdıkları falan filan hepsi sana düşman olur. Fakat bunun yapılması lazım. Bunun o sana düşman olacak kişilerin hayatını korumak için yapılması lazım. Bunlar farkında değiller. Kendi hayatlarını da tehlikeye atıyorlar. Biraz önce söylediğin gibi. Kendi çoluğu, çocuğu, tanıdığı bilmem nesi orada kim oturuyorsa hepsinin hayatını tehlikeye atıyor. Dolayısıyla bu çok ciddi bir devlet adamlığı gerektiriyor. Politikacılık değil. Devlet adamı lazım. Onun ben çok büyük eksikliğini çektiğimizi hissediyorum hocam. Siz benden çok daha tecrübelisiniz.
Şeyin var ya hocam, Platon'un devlette çok güzel bir devlet adamı politikacı tabiri var. Diyor ki iyi bir devlet adamı olmak için günde bir saat siyaset politika yapmanız yeter. Pardon, 23 saat yapmanız, bir saat insan olun yeterli diyor. 23 saat insan olmak gerekiyor. Yani insanın değerlerini, toplumun değerlerini bilmek gerekiyor. Yoksa politika, siyaset elbette hayatın birçok yerinde politikacılara lazım ama insan ve insani değerler olmadan işte bu tip afetler çıkıyor ortaya maalesef.
Candaş, hemen şurada bir düzeltme yapayım. Toplumun değerlerini bilmesi gerekmiyor. Çünkü toplumun değerleri zaten yanlış. Toplumun değerlerine karşı iş yapabilmesi gerekiyor. Ve topluma şunu demesi lazım. Senin değerlerini şunlar şunlar biliyorum ama bunlar yanlış. Bunları değiştirmezsek senin, ailenin, dostlarının, tanıdıklarının, milletin hayatı tehlikeye girer. Bunu diyebilecek güçte devlet adamı lazım. Ben bunu yaşadığım sürece Türkiye'de hiç görmedim.